Kepez Belediyesi'nce okulumuza kazandırılan Bilişim Teknolojileri sınıfı açılış törenine hoş geldiniz der, hepinize saygılarımı sunarım. Hepimizin de malumu olduğu üzere günümüz bir bilişim çağıdır. Teknoloji hayatımızın her dönemindedir. Ülkemizin gelişmesi, ilerlemesi için bilgi üreten bireylere ihtiyacımız vardır. Öğrencilerimizin hayata hazırlanmasında teknolojinin uygun ve güvenli bir şekilde kullanılmasının önemi her geçen gün daha da artmaktadır. Belediyemizin yaptırdığı bilişim teknolojileri sınıfımızla yarınlara hazırladığımız öğrencilerimiz bilişim teknolojilerini etkin bir şekilde kullanmayı öğreneceklerdir. Sayın Belediye Başkanım, eğitime olan katkınızı, ilginizi Kepez'deki tüm okullarımızda olduğu gibi okulumuzda da her zaman gördük. Her talebimizde bizlere ilgi ve alaka gösterdiniz. Okulumuzun ihtiyaçlarıyla bizzat ilgilendiniz. Eğitim öğretim araç gereçlerinden önemli bir eksiğimizi daha okulumuza kazandırdınız. Eğitimde fırsat eşitliğine sizin katkılarınızla daha da yaklaşıyoruz. Bugün açılışını yapacağımız Bilişim Teknolojileri sınıfı da dahil olmak üzere okulumuza yaptığınız tüm destekleriniz için öğretmen arkadaşlarım, okul aile birliğimiz, velilerimiz ve tabii ki sevgili öğrencilerimiz adına teşekkürler ederim.
Değerli öğrencilerimiz, kıymetli veliler, bu anlamlı günde sizleri sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Açılış törenimiz hayırlı olsun diyorum. Bugün geldiğimiz noktada Kütükçü mahallemize, bölgemize vermiş olduğumuz sözlerin neredeyse tamamına yakınını yerine getirmiş olmaktan dolayı büyük bir memnuniyet duyuyoruz. Bugün çok özel bir vesileyle sizlerle birlikteyiz. Halil Akyüz Okulumuzu bir evvelki ziyaretimizde ki yine bu eğitim öğretim yılının hemen başlarındaydı. Okul müdürümüze, öğretmenlerimize ve öğrencilerimize verdiğimiz bir söz vardı. Bir bilişim sınıfı talep edilmişti ve biz de bu bilişim sınıfını en güzel şekilde en kısa zamanda hazırlayıp öğrencilerimizin hizmetine sunacağımızı ifade etmiştik. İşte bugün sözümüzü tuttuk. Bilişim sınıfı açıldı, hayırlı uğurlu olsun. Evet, sevgili öğrencilerimiz, tabii şunu özellikle ifade etmek isterim. Sizleri çağın en güzel eğitim olanaklarıyla geleceğe taşıyalım istiyoruz. Her biriniz bilgisayardan, bilgi işlem teknolojilerinden, internetten uzak olmayın istiyoruz. Şehrimizin diğer mahallelerindeki öğrencilerimiz hangi imkanlara sahipse benim Kütükçü Halil Akyüz Okulu'ndaki öğrencilerim de aynı imkanlara sahip olsun istiyoruz. Ve Kepez'in en ücra köşelerine kadar okullara bu anlamda hizmetlerimizi hassasiyetle götürüyoruz ve götürmeye devam edeceğiz. Çünkü çocuklar neden biliyor musunuz? Biz sizin gibi öğrenciyken bugün size sağlanan imkanları sağlayanları biz bulamamıştık. Bize bu imkanlar verilmemişti. Ama şimdi biz bizim öğrencilerimize bize sunulmayan imkanları onlara verelim istiyoruz. Çünkü en değerli varlığımız sizlersiniz. Sizler bizim de, anne ve babalarınızın da, bu ülkenin de geleceğisiniz. O sebepten sizlere çok büyük bir hassasiyeti, çok büyük bir dikkati göstermek durumundayız. Tabii sadece okullarımızı güzelleştirmek değil, mahallelerimizi güzelleştirmek de bizim için çok önemli. Biliyorsunuz iki bin on dört yılında sizlere bir söz vermiştim mahalleye. Siz demiştiniz ki biz burada kat artışı istiyoruz. Ben de en kısa zamanda yapacağımızı söylemiştim. Şu an itibariyle mahallemizin kat artışı gerçekleşmiş durumda. Mahallemize bir kat daha arttırdık. Hayırlı uğurlu olsun. Bitmedi.
iki B'den tapularını alamayan vatandaşlarımıza tapularını vereceğimizi söylemiştik. Ve Allah'a binlerce şükürler olsun, o sözlerimizi de tuttuk ve şimdi Kütükçü Mahallesi Türkiye Cumhuriyeti'nin ay yıldızlı tapularına kavuştu. Hayırlı uğurlu olsun. Yine, yine pazar alanı, mezar alanının genişletilmesiyle ilgili talepleri vardı. Onlara da söz vermiştik. Ve şu an itibariyle hem pazar alanı yapıldı hem de mezarlık alanını genişletmiş olduk. O da hayırlı uğurlu olsun. Bitmedi. Bitmedi. Devamı var. Yine şu iki bin yılında askeri alanın içerisinde kalan yüz yirmi tane, yüz yirmi idi değil mi muhtarım? yüz yirmi tane vatandaşımızın o dönem evi yıkılmıştı. Tapu da verilmemişti. Tapu hakları değerli hemşerilerimiz ölmüştü. Ama biz onları dirilteceğimize söz vermemiştik ama geldiğimiz noktada o yüz yirmi vatandaşımızın da ölen tapularını evet on beş yıl sonra biz dirilttik. Onlara da tapuları hazırlanıyor şimdi. O da hayırlı uğurlu olsun. İnşallah şimdi burada yeni bir müjdeyi Kütükçü'yle paylaşmak istiyorum. Şimdi yeni hedefimiz Kütükçü'ye yeni bir okul kazandırmak. Ve evet, inşallah o eski okulumuzun yerine muhtarımızla geçen hafta görüştük. Milli Eğitim Müdürlüğümüzle görüşmeler devam ediyor. Yeni bir okul daha geliyor. Kütükçü'ye bu yeni okulda hayırlı uğurlu olsun diyorum. Evet. Değerli arkadaşlar, yine bitmedi. Kütükçü'ye önümüzdeki günlerde çok prestijli bir proje açılıyor. Huzur ve Şefkat Evimiz biliyorsunuz mahallemiz sınırları içerisinde ve mahallemize gerçekten prestij kazandıracak bir huzur ve şefkat evi haline geliyor. Klasik bir huzur evi değil, aynı zamanda çok farklı sosyal projelerin uygulanacağı, büyüklerle küçüklerin arasında farklı bir gönül bağının kurulacağı bir tesis oluyor. İnşallah bunu da zannediyorum birkaç ay içerisinde açacağız. Binamız tamamlandı. Bu da hayırlı olsun. Daha güzel günlerde birlikte olmak umuduyla hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Hepinizi çok seviyorum. Sağ olun.
Hayırlı uğurlu olsun.
Ya bak bilgisayarlarda en son model, son sistem hepsi. Değil mi? Değil mi? Çok güzelmiş ama değil mi?